Sağlık Bakanlığı'na sesleniyorum ve Sağlık İl Müdürümüze sesleniyorum. Sağlık Bakanlığımıza şöyle seslenmek istiyorum. Hani böyle yılda bir defa otizm haftası kutlanır ya, artı bir, artı bir diye otizm haftası deriz. İşte çocukları alırız yanımıza, fotoğraf çekiliriz ve fotoğraf çekilirken de şey yaparız. <coughs> Sayın Çen, işte o günün anısına işte ne yaparız? Onların yanındayız deriz.
Deriz.
Hepimiz. Sen, ben, o, bu, şu.
Ama 365 gün hiçbir şey yapmayız.
Sağlık Bakanlığımızdan şunu rica ediyorum. Geçen gün Denizli Devlet Hastanesi'nde bir çocuğumuz o kadar ağlıyor ki annesi var, babası var. Çocuğu zorla doktora götürmeye çalışıyorlar. Ben dedim ki neden zorla götürüyorsunuz çocuğu doktora? Ne rahatsızlığı var? Dedi ki otizmli, yılda bir defa rapor alınması gerekiyormuş. Yılda bir defa. Ondan gelip doktorlara göstermesi gerekiyormuş. Şimdi otizmli çocuklarımızın karma karışıklık olan yerlerden zaten korkarlar. Doktorlar diyor. Ben demiyorum. Otizmli çocukların daha sakin, daha rahat olması gereken yerlerde olması gerekiyor diyor doktorlarımız. Bildiğim kadarıyla. Şimdi saygıdeğer bakanım ve saygıdeğer Sağlık İl Müdürüm. Denizli'de kaç tane otizmli çocuğumuz var veya otizmli yılda bir defa rapor alacak kişi var? 100, 1, 1000, 2000, 3000 sayısı kaç bilmiyorum ama bunu farklı bir çözüme ulaştırabiliriz. Yani bir alana sıkıştırmaktansa güzel bir atmosferde, hani otizmli çocuklarımıza sahip çıkıyoruz. Otizm çocuklarımız bizim için özel ya. Otizm kafesi diye bir kafe var. Çağırın oraya çocukların hepsini. Doktorlarımız da gelsin. Şen şakrak bir şekilde rapor verilecekse orada kaç tane doktorumuz var? Hem çaylarını içsinler, hem kahvelerini içsinler, hem çocuklarla da bir günlerini geçirsinler, hasbihal etsinler. Rapor verilecekse böyle verilsin. Gerçekten içim acıdı çocuk ağlarken. Çocuk orada feryat figan ağlıyor. İçim cız etti. Yılda bir defa kutladığımız otizm haftasını yılda bir defa da daha kutlayayım. Otizm çocuklarımızın raporları verilecekse güzel yerlerde verelim diyorum. İnşallah bunun için de çözüme ulaşır diye düşünüyorum. Eğer ben yine yanlışsam siz düzeltin lütfen diyorum. Buyurun.
Raporun amacı ne? Rapor niçin istiyor her yıl?
Bilmiyorum. Her yıl çocuklardan
Şimdi otizmli bir çocuğun bir yıl içerisinde düzelmiş olma ihtimali tıbben mümkün değil herhalde. Yani her yıl istenmesine.
bilmiyorum.
Yani ticari araçlara her yıl koyuyorsunuz vize, hani yolda gider mi gitmez mi, ama yani çocuğun da her yıl bir kere her yıl olması, yani otizmli, ben yani doktor falan değiliz haşa, ama yani otizmli çocukların her yıl rapor istenmesi, yani bunun bir el atılması lazım.
Şok oldum da ben biz değil mi? Ben sadece gördüğümü anlatıyorum size.
Yani ben Dinlerken şok oldum. Otizmli çocuk her yıl rapor istiyorsun.
Ben dedim Allah Allah ya zaten aynı siz gibi düşünüyorum.
Niçin? Evet, abi, ya olmaz ya. Olmaz yani.
Aynı siz gibi düşünüyorum. Sağ olsun başhekimi aradım. Biraz ilgilendi ama başhekimlik de değil bu. Ya evet.
Yani hem iş yükü getiriyorsunuz sağlık çalışanlarımıza hem de bu insanları işkence ediyorsunuz. Bu çocuklarımızı burada zor durumda bırakıyorsunuz. Yani bunun da
Ben Sağlık İl Müdürümüzün saygıdeğer Berna Hanım'ın da bunu el atacağına %100 eminim. Berna Hanım lütfen rica ediyorum. Otizmli çocuklarımıza bu rapor veriliyormuş yılda bir defa dedi aile. Ben buradan iletiyorum size. Sağlık Bakanımıza da burada çağrı yapıyorum. Lütfen o tür hastalığı olan çocuklarımızın raporlarını daha sakin bir yerde, daha Server Gazi Hastanesi olabilir mesela. Sakin.
yani o çocuklarımıza belki aile tarafından bakım vesaire ihtiyacı olduğundan dolayı belki bir ödenek ayrılıyordur.
Yani
Onunla ilgili istenebiliyordur bu rapor, zannediyorum öyledir.
ben ne istedim? Ben onu araştırmam abi.
Ama onun dediğin gibi de bir çözümü mutlaka bulunmalı yani gerçekten.
Ya onu ben araştırmam. Çocuklar zaten kalabalık ortamlarda korkuyorlar.
Gerçekten. Bulunmalı yani, evet, evet. Kesinlikle.
Saygıdeğer içen. Ya şimdi sen kalabalık ortamda, sen Deniz Devlet Hastanesi'nin acil kısmının önünü biliyor musun?
Kesinlikle doğru. Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Tahmin edebiliyorum, biliyorum da yani.
Biliyor musun?
Tabii bazen yakınlarımızda bir durum oluyor.
Çocuk böyle bağırınca içim cız etti.
Evet, evet, biliyorum.
Bir de kız çocuğu.
Hı hı.
Ayırt etmiyorum ama kız çocuğu biraz daha şey olur ya.
Hmm.
Allah'ım. Ya lütfen çözüm çok basit abi. Kafe var diyorum. Bir gün, bir gün kaç tane otizmli çocuğa rapor verecek? 1000 kişi mi? 2 gün.
Yoktur ya.
3000 kişi mi? 3 gün. Ya hem çocuklarla hasbihal, çocukları doktorlarla bütünleştirmek diye düşünüyorum. İnşallah bu konuya da el atacağınıza eminim diyorum. Saygılarımızı sunuyorum. El atın, alkışlayalım buradan.
Tabii inşallah. İnşallah çözerler.
Bugün
Daha kolay.